Herkese merhaba, Terzi Tadilat Emre ben. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Geç saatler olmasına rağmen çalışmalarımıza devam ediyoruz. Malum havalar soğudu ve montlara ihtiyaç var. E, mont tadilatlar da uzun soluklu çalışmalar olduğu için e, oldukça zamanımızı alıyor ve e, bu şekilde geç saatlere kadar çalışmamız gerekiyor tadilatları yetiştirmek için. E, şimdi elimizde Lufian kaz tüyü mont var. Bu montumuzun tadilatını yapacağız. Bu montumuzun bakın şöyle kapşonun üst tarafında bir yanık var. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Şimdi burada önemli olan yanık olan yerin şekli veyahut da yanığın boyutu değil ya da kaç noktada olduğu değil. Burada bizim için önemli olan biz bu montu ne kadar orijinal çalışabiliriz. Yani montun tadilat sonucu ne kadar daha iyi olur. Bizim için önemli olan bu tabii ki. Bu montumuzun tadilatını da daha önce yapmış olduğum on binden fazla mont gibi orijinallik gözeterek yapacağız. Şimdi yanık yeri size daha yakından göstereceğim. Sonrasında montumuzun tadilatını yapıp sonucu sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir mont. Hemen şöyle yanık olan yerine bir bakalım. Yakından bakıyoruz. Bu şekilde yanmış. Tadilatını yapıp sonucunu sizlerle paylaşacağım. Sökme işlemimizi tamamladık. Çalışmamıza devam ediyoruz. Orijinalliğinden hiçbir şey kaybetmeden montumuzun çalışmasını tamamladık. Dedik ya çalışmalarımızda orijinallik gözetiyoruz diye. Bakın sonucu gösteriyorum. Bu montu fabrikasına götürsünler. Kimse hiçbir şekilde tadilat gördüğünü anlamaz. Bakın şöyle görüyorsunuz, yanık kayboldu. Yanık nereye gitti? Bakın yanık burada. Gördüğünüz gibi parçamızı kesip aldık. Kendi kumaşından parça ile tekrardan burayı çalıştık. Şimdi çok daha yakından göstereceğim size bu tadilatın sonucunu. Evet, kapşona bakıyoruz. Kapşonun üst kısmında yanık olan yer neredeydi? Tam olarak şuradaydı. Bakın şöyle parçası burada, onu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu parçayı kesip çıkardık ve tekrardan kendi kumaşından parça ile çalıştık. Gördüğünüz gibi tadilata dair herhangi bir iz yok. Çok güzel bir çalışma oldu. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.